Çocuklarımızın sağ salim bizlere kavuşmasını sağlayan Komiser Ömer Demir ve ekibine teşekkürü borç bilirim. Bu davaya kendisini o kadar adadı ki nişanını bile erteledi.
Neden aşk filmlerinin sonu hep acı ki?
Bilmem, belki de gerçek aşk kalmadığı içindir.
Anlaşıldı, olay yerine intikal ediyoruz. Gelsene sen de. Sana da atraksiyon işte. Belki bir ödül daha alırsın.
Hanımefendi başınız sağ olsun. Bu sabah ölü bulundu.
Biliyorum birbirimizi tanımıyoruz. Ama birdenbire aynı acının tarafları olduk. Belki beraber ararsak cevabı buluruz.